Sen kalkıp bana Somali'yi niye
Bir dakika.
Somali'yi
gösteriyorsun ki?
Niye göstereceğim?
gösteriyorsun abi.
Somali benimle eşit bir ülkede yaşamıyor abi.
Suriyeli niye buradadır?
Benim bana nesi Suriye'sinden?
Onu anlaman lazım. Sen Çanakkale'ye gittin mi?
Adam gelip benim ülkemde de
Bir dakika.
Abi Çanakkale'de benim atam dedem yaşıyor.
benden daha iyi yaşıyorsa ben o adamı sorgularım.
Bak baba abi Çanakkale'de
Ne demek yani benim adam benim için geldi savaştı.
Adam
tamam ben sana bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ben de onu koruyacağım. Bak adama bak.
Kim benim için savaştı abi?
Adamın günlük yiyecek bir şeysi yok.
Tamam kim benim için savaştı abi?
ya yiyecek bir şey olup olmaması
Ama genç
Hayır bir dakika.
değil.
Aha var.
Somali farklı.
Abi
Kamerayı kapatma bir dakika.
abi ben de fazla konuşmayayım da yani sor da ama abi çok güzel konuştu.
ben sorumu sorayım sana. Abi gidişattan memnun musun ya?
Yani
Onu sorayım ben sana.
Memnun abi herhalde.
Enflasyondan.
ya şimdi böyle görsen zaten taraf olduğumu kabul edeceksin.
Memnun abi.
Şimdi değil mi acaba? Bak sen hem oradan bak.
Abi ben soru soruyorum sana ya.
Ama zaten ya hayır.
Ya ben sana soru soruyorum abi, ne alakası var? Beni ilgilendirmiyor hangi görüşte oldun. Ben sana soru soruyorum. Gidişattan memnun musun?
Ya ben sana sorayım.
Enflasyondan memnun musun? Bunu soruyorum.
Dünyanın gidişatı belli mi?
Abi sen bir cevap
Dünya değil, ülkenin.
Dünya bizi ilgilendirmez ki
ver bana. Ben
Bir dakika ben
abi.
Ya Afrika bizi geçti Afrika.
sana Türkiye'yi soruyorum. Bir. İki.
Afrika bizi geçecek sene.
Dünya da bizi ilgilendirir ayrı bir konu ama dünyadan bahsettiğin kim?
ya hangi taraftan sorayım bilmem
Afrika ile mi kıyaslıyorsun yani?
Somali ile
ki.
Kimle
kıyaslıyor, Somali ile
Ben
kıyaslıyorsun bizi?
abi.
sana diyorum ki doğuluyum ben, Ağrılıyım.
Biz de ağırlıyız.
Bir uçağın kalkması 1,5 trilyon eski para. Şimdi 3 trilyona gidiyor. Ve o para nerelere gidiyor?
Yani.
Nasıl kazanılıyor?
Abi neyden bahsediyorsun? Ben sana geçimi soruyorum ya.
Abi ama öyle değil mi abi? Sen sadece içeceğin sigaradan bahsediyorsun. Kız arkadaşınla gezeceğin bilmem neden bahsediyorsun.
Abi ekonomiyi soruyorum sana. Ben sana soruyorum abi.
Tamam,
Ya
Ekmek abi ekmek.
Sen neyden, sen nasıl geçiniyorsun onu soruyorum.
Abi evine ekmek götüremeyenler var. İntihar edenler
Alım
ya abi.
var.
gücü yok yok, sıfır.
Hayır intihar edenler var abi.
Ya fert olabilir arkadaş şimdi biz ya Suriyeli gelmiş abi çalışıyor, nasıl kazanıyor?
Abi adam bak internette var, açıp göstereyim mi sana? Abi
Gel hocam.
Abi Suriyeli benim ülkemde
kazanmıyor, çalışmıyor.
Gel.
çalıştığı için çalışamıyor.
Hayır bir dakika benim vergimi
Şimdi gerçekten bak bu konuda haklısın. Çünkü bak ben hastanede çalışıyorum. O kadar kötü insanlar geliyor ki. Mesela bir geçen bir adam geldi evsiz. Abi iki bacağı da kangren olmuş adamın yani. Ya gerçekten bak bazı ülkeler bizden 100 yıl daha ileride. Ben daha önce Danimarka'ya gittim, çalıştım, bazı şeyleri gördüm. Eyvallah Türkiye gelişti. Bir bakımdan iyi ama insanların alım gücü yok.
Gençlere şunu sor. Siz geleceğinizi nasıl düşünüyorsunuz? Yani alternatif abi.
görmüyorum ki abi önümü.
Evet.
Abi
Abi
Var mı
ben hükümet bir
gençlerin
hacı alternatif?
dakika.
çoğunda
Hayır yok abi önümü görmüyorum.
Alternatif yok mu?
Hayır önümü görmüyorum.
neden?
Yurt dışına çıkmayı düşünüyorum abi.
Ha, ne güzel diyor.
Gelecek kaygısı var abi gençlerin çoğunda.
Sen sadece Cumhurbaşkanı üzerine yoğunlaşırsan abi şurada bir sürü taraftar var yani.
Abi ekonomiyi soruyorum ben. Ne alakası var ya?
Öyle.
Hocam sen şimdi alternatif yok diyorsun.
Tamam.
Dostum sence alternatif yok mu seçimlerde?
Yok abi yok.
Ki oy
Alternatif mi?
Kim
vereceğin kimse yok mu?
Var abi
var ya? Kim var
Var.
var, nasıl yok?
söyle.
Senin var mı hocam?
Var hacı abi, niye olmasın?
Ya. Var. Senin var mı kardeşim?
Var.
Abi senin var mı? Alternatifin var.
Tamam projesini
Var mı?
Bak
söylesin.
Abi bak.
Ekonomi nasıl kaldıracaksın söylesin. Hemen ben de destekleyeyim onu.
Abi işte arkadaşlar.
Ya ben Ağrılıyım diyorum arkadaş.
ben ikinci üniversitemi
Demek ki var.
Ağrı'da gözyaşı var, Ağrı'da kan var, Ağrı'da savaş var.
okuyorum. Ben makine okudum. İkinci üniversitemi okuyorum açıktan.
Mübarek adam.
Nerede var abi?
Amca hani savaş, hani kan?
Hastanede çalışıyorum.
Ya git Allah'ın ya
Hastanede 3 senedir çalışıyorum.
Hani abi savaş? Hani kan?
Taşeron firma. Asgari ücret veriyor bana.
Allah'ın
Hani devlet en azından şöyle bir şey yapması gerekiyor.
Bir dakika dur. Mardin'in belediye Dayının parası var diye öyle konuşuyor.
Üniversite okudun sen kardeşim, sana iş buluyor.
Boş ver.
Yaşadık. 12 Eylül yaşadık.
Senin milli paran değersizleşiyorsa bu beni vicdanen rahatsız ediyor.
Benim iki tane çocuğum, bir dakika abi bir dakika.
Seni etmiyor mu? Bak soruma cevap vermiyor.
Beni rahatsız eden ne? Benim iki tane çocuğum başörtüsünden okuldan atıldı. Ne konuşuyorsun sen ya?
Abi kaç yıl önceki mevzu?
Gelmişsin şimdi. Ya onu sor da işte.
Değil ama ekonomi. Ay ama niye ekonomi?
Niye abi?
Gelmişsin işte.
Çocuk diyor ki gitmesin çocuk
70'lerde miyim ben yani?
Sen şundan para kazanıyorsun belli zaten.
ya.
Ne alakası?
Kazanacağım tabii.
Tuzun kuru ne güzel.
Ha benim tuzum kuru.
Abi ya lütfen ya Allah.
Aynen abi. Aynen dayı.
Bana öyle şeyler söyle.
Neyden baktın? Şapkamı görünce mi öyle düşündün?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye.
Vatan elden gidiyor diye.
Gözünü seveyim.
Onu abi.
Vatan elden gidiyor mu?
Ha öyle diyeceğiz.
İnsanlar aç kalırsa gider.
Dur bir saniye.
Abi lütfen ya.
Yapma, aç bırakmayın insanları.
Lütfen ya. Lütfen.
Vatan elden gidiyor ne demek ya şu an?
Ya hükümeti kötüleyeceksin diye böyle şeylerle olmaz ya abi
Ya kim?
Abi hükümeti
Allah.
Niye hükümeti eleştirmek?
kötümekle alakası yok bu durumun.
Ah ah abi ya ben sana bir saat konuşurum ama ekonomist
Enflasyon %80 ise gerçektir bu yani.
Vallahi bir hafta anlatırım
değilim.
Ya Edirne'den geliyorlar, alışveriş
sana. Bir hafta anlatırım ya.
E bilsen
yapıyorlar. Gürcistan gelip alışveriş yapıyorlar veya bir sürü. Sen nereden bahsediyorsun?
ne?
Edirne'de bir sürü Bulgarlar geliyor, Yunanlar geliyor, para bastırıyorlar orada.
Abi bak ben sana ne diyorum, Somali'ye gittim bir hafta önce bak.
Sen ne
Adamlar kuru ekmek bulamıyor.
İyi de Somali ile mi kıyaslayacağız kendimizi?
Burada da savaş var, perişan oldu.
Şükredelim abi. Somali gibi olmayız inşallah.
Abi olmayacak diye bir şey yok ki. Ya sadece fitne çıkarmaksa mesela insanları birbirine düşürmekse ben sana diyorum beni hükümet gibi görme.
İnşallah olmayız diyorum ben de. Kim fitne çıkartıyor abi?
Ya abi Allah aşkına ya.
Kim fitne çıkartıyor?
Ya doğuda ne oluyor arkadaş? Git bak hele ya.
Ne oluyor abi?
Ne oluyor?
Ne oluyor sen söyle.
Ya her gün her gün insanlar ölüyor mübarek adam.
Ölüyor. O zaman biz terörü bitirememişiz.
Hani bitti demişti.
Bitireceğiz işte.
Süleyman Soylu bitti.
Hala bitmedi.
Bitireceğiz Allah'ın.
Bitti diyorlar ama.
Bitireceğiz.
Anladım. İnşallah abi.
Gelecekler bitirsin bakalım.
Yani gençler aynı fikirde değil seninle ama inşallah. Ne düşünüyorsun abi?
Zaten Tayyip Erdoğan'ın herhangi birisi için yapacak hiçbir şey yok. Bugüne kadar ne dediyse her şeyin tam tersi oldu. EYT'liler için de aynı şeyi söylediler. Maliyet, bütçe kaldırmaz diye. Asgari ücretli vatandaşı da kaldırmayacaktır. Yani Tayyip Erdoğan'ın dediklerine hiç itibar edilecek bir durum yok. Benim gözümde güvenmiyorum kesinlikle.
Güvenmiyor musunuz?
Onun dediği her şey tam tersi çıkıyor çünkü. Yani vatandaşın sırtında emek var. Emeği yapıyor. Ama maalesef karşılığını alamıyor hiçbir zaman. 20 yıldır da böyle oldu. Dolar biliyorsunuz 1 lira 3 kuruştan aldılar. 19 liraya geldi bugün neredeyse. Bu yük halkın, vatandaşın sırtının üstünde. Tayyip Erdoğan'ın sırtının üstünde ne var? Onun sırtında gemicikler var. Oğlunun gemicikleri var. Karısının çantası var. Çok güzel. Sırtı kolunda yük olarak. Ama bizim sırtımızda hiç öyle yükler, çantalar bir şey yok. Bizim sırtımızda enflasyon yükü var. Sırtımızda yani Suriyelilerin yükü var. Onların bütün vergi yükleri. Biz vergi olarak ödüyoruz Suriyelilere. Biz çalışıyoruz. Onlardan herhangi bir vergi alınmıyor. Burada görüyorsunuz mesela bütün Suriyeliler dükkan açmışlar. Herhangi bir vergi ödemiyorlar ama biz asgari ücretle çalışarak bir sürü vergi ödüyoruz. Bütün yük Türk milletinin sırtında, kendisi keyif içinde. Biz öyle görüyoruz yani.
Peki yani yukarıdakiler görmüyor mu abi bu durumları? Yani hani mesela şimdi sen bir asgari, bilmiyorum nasıl çalışıyorsun ama asgari ücretli olduğunu varsayarak diyorum.
Hı hı.
Zam istediğin zaman yani neden bizim sırtımızda yük var oluyor da vatandaşın sırtındaki görülmüyor?
Öyle olacak. Yani onlara bir çalışan lazım. Ucuza çalışman lazım. Yeni ekonomi planına göre zaten şekil bu. Ucuz iş gücü, yüksek emek, büyük karlılık. Bunu getiriyorlar.
Bir de Maliye Bakanı'nın yaptığı bir açıklama var enflasyonla ilgili. Dedi ki enflasyonun boynunu kırdık dedi abi. Ne düşünüyorsun? Enflasyonun boynu kırıldı mı sence?
Valla ben o ışıltıyı göremiyorum onun gözlerinde. Yani keşke o ışıltı olsaydı, bir boyun kırıldığı zaman bir yıldırım gibi bir ışık çıksaydı o zaman anlayacaktık ama göremiyorum o ışığı maalesef. Yok öyle bir şey.
Boynu kırılan enflasyon mu yoksa vatandaş mı abi?
Görüyorsunuz yani herkes ek iş peşinde, bir şeyler peşinde. O vatandaşın beli kırılmış, boynu kırılmış bir şekilde bak bu kış gününde işte doğalgazı nasıl ödeyeceğiz? Efendim elektriği nasıl ödeyeceğiz? Onun derdinde. Başka bir derdi yok.
Seçimler yaklaşıyor son olarak.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Kimi destekleyeceksin?
Yani seçimlerle ilgili bir Mansur Yavaş ismini bir türlü gündeme getirmiyorlar. Keşke şu Mansur Yavaş'ı bir gündeme getirseler, çıkarsalar. Ben isterim yani. Ama ne bileyim bugüne kadar hep CHP'ye oy vermek istedim. Bir türlü CHP'ye de oy veremedim. Umarım Kemal Kılıçdaroğlu kendi aday olarak...
Hükümeti desteklemiş miydin abi daha önce?
Yo, hükümete de hiç oy vermedim. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olarak çıkmasını ben Ekmeleddin İhsanoğlu'ndan farksız görüyorum. Umarım Mansur Yavaş çıkar, onu destekleriz.
Peki gidişatı nasıl değerlendiriyorsun abi?
Yani şu an ileri görmekle alakalı ben o kadar ileri görüşlü değilim ama şu an Türkiye'de görüyorsunuz enflasyon da var, işsizlik var, o var, bu var ama hala vatandaşlar cebindeki parayı harcamak için AVM'lerde, çarşıda, pazarda şey yapabiliyor. Ben o kadar ileri görüşlü değilim.
Yani iyi mi anlamadım.
Böyle de bir durum var. İyi de değil ama vatandaşta para da var. Vatandaş geziyor, tozuyor, harcıyor.
Ne yapsın vatandaş abi? Yani yaşamasın mı?
Yani yaşasın.
Ne yap?
Yaşasın ama
Yani ben örnek veriyorum, AVM'de gezen herkesin bir şey aldığı da yok bu arada.
var. Ben o kadar ileri görüşlü değilim.
Ya herkes alıyor diyemezsin abi çünkü en ufaktan kış ayındayız.
Var. Bakın girin, bakın girin şimdi o, ben o kadar ileri görüşlü değilim. Oralara da girin, oraların çıkışlarına da girin bakın.
Tabii. Ya yok, onlara izin vermiyor bize, ayrı bir konu.
Bak yani vermiyorlar değil mi?
Keşke girsem de. Yani demek istediğim şey şu.
Ama giriyorsanız görürsünüz.
Şimdi bir AVM'ye gittiğin zaman, bir işte kıyafet alışverişi yapacağın zaman şu anki fiyatlarla vatandaşın bunu normal bir şekilde alabilmesinin mümkünatı yok zaten yani.
Şimdi bak fiyatlar alamaz değil, alamaz. Ben o kadar ileri görüşlü değilim. Şu montu geçen yıl 200 almıştır. Şimdi 600 alabilir mi? Alamaz. Ben o kadar ileri görüşlü değilim.
Ya o yüzden hani herkes bir şeyler alıyor demek çok doğru değil abi yani. Hani ben de onu demek istiyorum.
Onun için
Yani şimdi yok, benim demek istediğim daha çok genel geçim durumundan bahsediyorum. İşte vatandaşın geçim durumu nasıl?
ya ben şimdi 45 yaşındayım. 45 yıldır ben o kadar ileri görüşlü değilim. Hep aynı şeyler oldu. Belki 3-5 yıl o 2002, 2008, 9'lara kadar
2008, 2015 diyelim hatta yani.
o kadar olmadı. Ondan sonra zaten yavaş yavaş düşüş başladı. Ben o kadar ileri görüşlü değilim. Ama her zaman vatandaşta sıkıntı oldu. Vatandaş sürekli sıkıntı yaşıyor. Vatandaşın sıkıntı yaşamadığı bir dönem yok. Ben o kadar ileri görüşlü değilim.
Peki seçimler geliyor abi. Yani ne düşünüyorsun? Oyun hangi yönde olacak?
Oyum AK Parti'ye. Ben o kadar ileri görüşlü değilim.
Anladım. Neden peki abi?
Yani diğerlerinde bir ışık yok. Adamlar ne yaptıkları belli değil. Sağa sola şey yapamıyorlar.
Ama yok, şimdi demin de dedin.
Bakın şimdi ben o kadar ileri görüşlü değilim. Diğerlerinde hiçbir şey yok.
20 yıldır yöneten bir iktidar var.
Tamam.
20 yılın sonunda geldiğimiz noktadan memnun musun abi?
Memnun. Ben o kadar ileri görüşlü değilim. Memnun.
Yani enflasyonun bu raddede olmasından, ekonomik durumun böyle olmasından.
Bakın ben enflasyon %70'lerde olduğu yıllarda yaşadım. Ben 97'de, 98'de de ben yaşadım.
Evet, 98'de abi en son. 98'de en son %70 olmuş.
Evet. İnsanlarda para yoktu. İnsanlar iş güvencesi yoktu bugün.
Yani 24 yıl önceymiş en son.
Hala işçi alanlar var, şey yapanlar var. Ben o kadar ileri görüşlü değilim.
Evet, şu anda ne var peki?
Var.
Şu anda da var.
Fabrika, bakın gidin.
Peki işte 20 yılın sonunda geldiğimiz noktada bunlar niye düzelmedi abi?
Düzeldi. Ben o kadar ileri görüşlü değilim. Şimdi Türkiye'nin geçtiği şeyler de bakın bir pandemiden çıktık. Türkiye bir savaş halinde şu an. Ben o kadar ileri görüşlü değilim. Doğru mu? Evet.
Savaş derken bu arada onu anlayamadım abi.
Değil mi?
Kimle savaş halinde abi?
Şu an Suriye'de ne yapıyor bizim?
Ne yapıyor abi? Abi savaşlar devletler arasında olur.
Savaşıyor. Devletler bakın hayır çapulcular değil işte öyle değil.
Çapulcularla savaş etmezsin yani. Çapulcuları temizlersin.
Sınırın dışına çıkınca ben o kadar ileri görüşlü değilim.
Tamam.
Bu bir savaş şeydi.
Savaş devletle yapılır abi.
Tamam
Yani bu bilgi, anladın mı? Savaş devletle yapılır.
öyle değerlendirmeyin bakın.
Oradaki çatışma çapulculardır. Bunu savaş olarak nitelendirmen çok yanlış yani.
Çapulcular ama
Küçültür bizi, anlatabiliyor muyum?
bunlar böyle ben o kadar ileri görüşlü değilim.
Mesela ben emekliyim, 3500 lira alıyorum. Ben tavuk ciğerini kedilere alırdım. Şimdi kendi evime alıyorum ya. Tavuk ciğerini kedilere alırdım. Şimdi kendi evime alıyorum ya. Düşünebiliyor musun? Tavuk ciğeri bu ya.
O da hani et yemek için.
Yani işte et girmiş olması için. Yani öyle emeklinin durumu da.
Maaşımın dörtte birini şu ulaşıma harcıyorum. Kur'an çarpsın. 7-8 lira çekiyor. Gidiş geliş 14-15 lira aya vurduğum zaman maaşımın dörtte biri zaten ulaşıma gidiyor. Bana bir şey kalmıyor. 4500 zaten şey ödüyorum, kredi ödüyorum. Ortada hiçbir şey yok. Boşa çalışıyorum. Boşa gidip geliyorum sadece. Borcumu ödüyorum. Başka hiçbir şey yaptım yok. Asgari ücret.
5500.
5000.
Kötüye gidiyor her şey yani. Daha da kötüye gideceğine inanıyorum. Düzelmez bu ülke. Kesin düzelmez.
Seçimler yaklaşıyor abla, ne yapacaksın? Ne düşünüyorsun?
Bence değişsin istiyorum ben.
Değişmedi. Daha önce desteklemiş miydin?
Desteklemiştim. Keşke desteklemeseydim.
Pişmansın.
Pişmanım.
Tamam, teşekkürler.
Şimdiki aklım olsa başka partiye verirdim yani. Ama geç oldu.
Şu anda kimi destekleyeceksin peki?
Valla çok kararsızım. Çok kararsızım.
Hala karar vermedim. Ama yani iktidar haricinde bir parti olacak.
Aha, bu olmasın da yenilik olsun istiyorum yani.
Yani abi şu an asgari ücret bırak 10 bin 20 bin olsa da benim için bir şey değişmeyecek yani. Alım gücü diye bir şey var. Yani ben bugün ama bak göstereyim yani bu sigarayı ben 17 liraya alıyordum. Tabii ki de tabii Erdoğan.
Erdoğan. <laughs> Bu sigarayı 17 liraya alıyordum başkan. 32 lira oldu. Ya şu an asgari ücret 7 bin lira olsun, 9 bin olsun, bu sigara 50 lira olacak, 30-40 lira olacak amına koyayım. Değişen bir şey yok yani, affedersin.
Senin sırtında ne var? Yani yaşıyorsun, bir şeyler alışveriş yapmaya çalışıyorsun.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ben yetim çocuğum, tek başıma yaşıyorum. Bir annem var, bir abim var. Abim askerde, ben eve bakıyorum. Anladın mı? Asgari ücretle çalışıyorum. Yok, geçinemeyiz ki abi. Baksana ne her şeye zam geldi yani. En ucuz kraker bile olmuş 5 lira 10 lira. Geçen bir markete girdim, bir tutku, arkadaş dedi tutku al gel bana dedi marketten. Cebimde 5 lira vardı, tutku olmuş 8 lira. <laughs> Yok yani, alamadım, anladın mı?
Tutkuyu alamadım.
Alamadım ya. İki tane sakız aldık dedim al çiğneyelim.